Sayfa, geç, kişiler, sap, çiz, bırak, sıfır sıfır üç, sıfır sıfır,
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Ha bu arada şu an videonun arkasına müzik de var. Ee, şu an vi-, e, InShot programıyla yapmadım bu düzenlemeyi. VideoShow programı kullanıyorum. Mehmet abi önerdi bana. E, yani Mehmet abi kullanıyormuş bu programı. Ben de kullanayım dedim arkadaşlar. VideoShow programı. Şu an video düzenleme programı arkadaşlar bu. Ben de indireyim dedim. Artık e, bütün videolarımda Allah nasip ederse müzik koy, koyacağım. Bu daha da erişilebilir bir uygulama VideoShow. Şimdi arkadaşlar ben size Galaxy Store inceleme videomda aslında bu Galaxy Store'u güncellemeyi öğretmiştim. Ama dedim o videoyu görmeyen arkadaşlarımız olabilir. Yani görmemiş arkadaşlarımız olabilir o videoyu. Ben de dedim bunun için ayrı bir video çekeyim ben yine. Ne olur olmaz diye. Önce Galaxy Store'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şuradan şöyle ses açalım. Bunu kapat diyelim. Evet arkadaşlar, Galaxy Store açtıktan sonra Samsung'lar için anlatıyoruz. Sadece Samsung cihazlarda oluyor zaten. Alttaki sekmelerde menü diyoruz. Galaxy Store, Galaxy Store ayarları buradan iniyoruz aşağı. Galaxy Store hakkında diyoruz. Burada bu en son sürüm diyor. Şöyle bir şey de oluyor arkadaşlar. Ee, siz Galaxy Store otomatik olarak girdiğinizde bir güncelleme varsa zaten size uyarıyor. Onu oradan güncelleyebilirsiniz. Ama buradan da denetlemek isterseniz de buradan da bakabilirsiniz. Sürüm. Bu sürümüymüş. Ve en son sürümmüş arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün üç tane video oldu olsun. İlerle, ilerleyen günlerde size farklı farklı güzel videolar bekliyor arkadaşlar. Görüşürüz.